Reshad strik boşandı mı? Reşat Strik'in eski eşi ve çocukları kimdir? Reshad strik eşinden neden ayrıldı? Son günlerde Gamze Özçelik ile evlenen ünlü aktörün önceki evliliği ve çocukları hakkında merak edilenler burada. Boşanma süreci, eski eşi Sabina Pitić ve çocukları Merje ve Omar hakkında detaylı bilgilere ulaşın. Ayrıca Gamze Özçelik'in yardım projeleri ve yeni evliliği hakkında da bilgi edinin. Son dönemde Reshad strik ve Gamze Özçelik'in evliliği gündemde büyük yankı uyandırdı. Bu gelişme Reşat Strik'in eski eşi Sabina Pitić'ten ne zaman ayrıldığı konusunu da merak ettirdi. İşte detaylar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eski oyuncu ve model Gamze Özçelik, iki bin sekiz yılında oyuncu Uğur Pektaş ile evlenmiş, iki bin on bir yılında ise anlaşmalı olarak boşanmıştır. Bu evlilikten Muratan adında bir oğlu olan Özçelik, oyunculuğu bırakarak hayatını yardım projelerine adamış ve Umuda Koşanlar Derneği'ni kurmuştur. Radikal bir karar alarak uzun süredir yurt dışındaki yardım organizasyonlarında birlikte çalıştığı Reshad strik ile evlenmiştir. Bu mutlu anı çiftin yakın arkadaşları sosyal medya üzerinden paylaşmıştır. Reshad strik iki bin on yılında Sabina Pitić ile evlenmiş ve bu evlilikten Merje ve Omar adında iki çocukları olmuştur. Sabina Pitić bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Saraybosna'da doğmuş ve Saraybosna Üniversitesi Ekonomi ve İşletme Fakültesinden mezun olmuştur. Kariyerine Texas A and M Üniversitesi'nde devam eden başarılı ekonomist, Espay Bosnia'nın C E O'su olarak görev yapmaktadır. Reshad strik ve Sabina Pitić'in ne zaman boşandığı tam olarak bilinmemekle birlikte Strik'in Gamze Özçelik ile evlenmesi çiftin ayrıldığını doğrulamaktadır. Reshad strik, Bosna kökenli Avustralyalı bir aktör olup T R T belgeselde Ailenin Yeni Üyesi programıyla tanınmıştır. Türkiye'ye iki bin on üç yılında gelen Strik, burada Filinta ve Diriliş Ertuğrul gibi dizilerde yer almış ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan sevgisi ile tanınmaktadır. Şu anda Umuda Koşanlar Derneği ile mazlumlara yardım etmektedir. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz seksen bir yılında doğan Boşnak kökenli Avustralyalı aktör Reshad strik, Tepenin Gözleri filminde yer almış ve iki bin on üç yılında Türkiye'ye gelerek çeşitli dizilerde rol almıştır. Üç çocuk babası olan Strik, şu anda Umuda Koşanlar Derneği ile mazlumlara yardım etmektedir. Bu bilgiler ışığında Reşat Strik'in Sabina Pitić ile olan evliliğinin sona erdiği ve yeni hayatını Gamze Özçelik ile sürdürdüğü anlaşılmaktadır.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.